Many years ago. My dignity. My destiny.
Annişkocuğum, eğer o Sarp buraya gelirse kesinlikle onu görmek istemiyorum, tamam mı?
Ay ne oldu hayatım?
Bana yalan söylüyormuş annişkocuğum. Bitti bu iş. Sarp'ı terk ediyorum.
Terk mi ediyorsun? Aa, bu çok önemli bir konu evladım. Ama akışına bırakamayacağım. Bir dakika duruyoruz. Ne oldu?
Vallahi sen bırakmayabilirsin annişkocuğum. Ama ben Sarp'ı bırakıyorum.
E, evladım, çocuğum. Bir, bir anlatır mısın? Aa!
Ha bu evrakı görüyor musun delikanlı? Ha bu ne? He? Bunu almak için tam üç ay bekledim, üç ay.
Ay gözünüz aydın Kemal Bey. Nedir o?
Bakanlık izni, enerji sahası için.
Bakabilir miyim?
İyi, al bakalım.
Vay be. İnsan evrağı eline alınca yemin ediyorum ağırlığını ve önemini anlıyor.
Ey, ey tamam, e, baktınsa ben alayım.
Aman efendim! Aman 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 aman! Bilgisayara gelmesin. Sıvı teması halinde bilgisayarı mahvediyor. Garanti kapsamına da almıyorlar. Dur aman hallettim. Tamam çok şükür ben de. Ben de oh. Çok şükür. Yok artık.
Ne ettin delikanlı? Neyine bakacaksın evladım? Evrak işte ya.
Merak ettim Kemal Bey. Ya bir daha bakanlıktan alınmış enerji iznini nereden göreceğim? Tamam siz de haklısınız. Şimdi başına bir şey gelir falan. Sıkıntı olur. En iyisi sizde kalsın.
He değil mi? Alt tarafı evrak zaten ya, boş ver.
Tabii canım. Bir de madem bu kadar önemli bir evrak, benim uzak durmam en iyisi. Malum adım da çıkmış benim.
Ya yok şimdi Nurhan, ya abartma ya. Alt tarafı evrak, al bak, al bak.
Yok gerek yok ya.
Ya al dedim da.
Ya sizin de dediğiniz gibi Kemal Beyciğim alt tarafı bir kağıt işte, gerek yok.
Ya tepemin taşını attırma, al. Yalnız dikkat et, başına bir iş gelmesin.
Tamam merak etmeyin.
Gel.
Kemal Bey, sizi toplantıya bekliyorlar efendim.
Uy ne dersin, benim toplantım vardı, unuttum ya. Neyse, e, Nurhan sen çayını kahveni iç, ben birazdan gelirim, tamam mı?
Tamam efendim merak etmeyin. Benim vaktim çok, ben buradayım. Aa. Aşkım Heh. Evet evet. Ee, babanın ofisindeyim. Toplantıya gitti. Hı hı. Ha.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.